<laughs> Şimdi çocuk
Arkadaşlar merhaba. Bu hafta videomuzda pencerelerimizin kenar çıtalarını sabitledik. Ee, pencere alanlarını oluşturduk. Bölmelerimizi yaptık. Yaşam alanı bölmelerimiz. Burası yemek alanı. Burası mutfak alanı. Burası duşakabin gelecek olan alan ve arka taraf yatak odası. Ee, prizlerimizin montajını oğlumuz yaptı, Samet. Ee, tüm kesme işlemlerini, ince çıta ayarlarını babam yaptı. İsmail Can. Gördüğünüz gibi babam emekli devlet memuru ama muazzam bir marangoz ustasıymış. Bunu da yeni keşfettik. Bütün kesim hatalarını babamla kapattık. Prizleri tek tek göster. Klimamızın yerini ayarladık. Çünkü klimamız çok kötü durumdaydı. Bir sonraki videoda e,
Su tesisatı da buradan geliyor.
Samet
Sıcak soğuk mutfağın. Bu da sıcak soğuk aynı şekil banyonun. Bir de ekstra olarak buradan böyle devam ediyor. Bagaja gidiyor. Bagajdan da şofben çıkışının yanına ek olarak sıcak soğuk çıkış koyduk gene bunun gibi. O da dış duş olacak bagaj kapağını açtığımız zaman. Biz arabanın dışında hiçbir delme biçme yapmadık. Bütün her şey ya arabanın bagajında olacak ya da dediğim gibi burada invertörden olacak. Mesela kamp alanına gittiğimizde camı hafif kıvık bırakıp invertörden bağlantımızı alıp direkt arabaya kamp elektriği de verebileceğiz aynı şekil. Ee, ilk başta benim projem ışık tesisatını yirmi dört volt yapmaktı. Fakat öyle yaptığımız zaman güneş panelinde invertörü yaklaşık üç kilowatt almamız gerekiyordu. O da fiyatı çok yüksek diye ben bütün her şeyi iki yüz yirmiye çevirdim. Yani artı eksi olarak iki bir ve iki bir buçuk kullandım. Bunlar da üç bir buçuk yanmaz kablo diye geçiyor. Şu an elektrik sisteminde bu kadar. Prizler de Vico marka ama biz normalde
ev tipi taktık.
her şey ev tipi.
Ev tipi taktık çünkü neden? Ee, daha sağlıklı ve daha sağlam. Sıva üstü olanlar, evet, sıva üstü olanlar biraz böyle şey geldi gözüme.
Bir de daha ucuz.
Yani böyle sağlam değil.
Yani şöyle göstereyim. Mesela ben bunu abanıyorum. Hiçbir şekilde çıkmaz. Bütün hepsi sapasağlam oldu.
Ama montajının da içinde vida var. Onu da söyle yani.
Yani onu biliyordur zaten arkadaşlar. Çünkü biz buat kullanmadık. Buat olmadığı zaman da o yanındaki şeyler tutmayacağı için çerçevelerinde direkt delik vardı.
Tırnaklar.
Oraya ben dört tane kısa ahşap vidası attım. Onunla beraber tuttum.
Şuranın parçası da buradaydı. Yani üstündeyken bu çok pisti tabi. Bu kadar temiz değildi. Ben bunu bayağı bir yıkadım, temizledim. Bunu da buraya böyle takacağız. Şöyle, bu da burada olacak. Aktif bir şekilde çalışacak o da. Ee, ışıklarımız da yatay şekilde böyle beyaz ve gün ışığı led kullanacağız. Bu, bunlar dolap altı için olan ışıklar. Bu da ana ışık. Arkada, burada. Burada bir de en başta olacak. Burada bir tuş olacak. Bu tuşu açtığım zaman buradaki ışık sönük olacak ama dışarıdaki ışık için enerji gitmiş olacak, oraya yanacak.
Dışarıya projektör koyacağız.
Aynen, o projektörü de aldık. Onu da gösteririz ilerleyen videolarda. İşte arabaya ses sistemi konusunda da orijinal hoparlörlerini geri buraya monte ettik. İki tanesini buraya olmak, iki tanesini de şöyle olmak. Bir de şuraya bir tane. Ee, telif.
Aslında açsan göstersen çok güzel olur. Tabii canım.
YouTube'da telif var, o yüzden.
Telif var ha, o yüzden atamıyorsun.
Evet, şu an
Tamam, kendi parçamızı çalarız öyle.
video açık, kendi parçamızı çalarız.
Arkadaşlar bu haftaki videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olun. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Başladı.
Merhaba arkadaşlar.
Evet.
Şimdiki çalışmamız duşakabini yerine oturtmak. Ee, Samet yaklaşsana biraz kamerayla. Söktük burayı. Hedef tekere inmekti. Tekere indik ama arada saç plakası var. Zaten istediğimiz buydu. Sacın üstüne oturtmak. Şurada az kalan bir boşluğuna da
O hafif kaldır istersen şöyle. Biz onu böyle oturttuk buraya.
böyle oturttuk araya.
Şuradaki boşluk, yani bu fabrikasyon böyle boş.
Evet.
Biz de bu şu yukarılardan çıkan sacı çok yerde değerlendirdiğimiz gibi tavanda olmak şartıyla. Gene burada değerlendirdik.
Burayı da değerlendireceğiz. Sacımızı getireceğiz. Bu araya yerleştireceğiz bu şekilde. Sonra bunu üstten saç vidasıyla tutturacağız.
Ya saç vidası dediğimiz aslında bu siyah renk akıllı vida.
Arkadaşlar. Akıllı.
Bunlar paslanmayan vidaymış ve bayağı sacı kendine yapıştırıyor.
Genellikle şeyciler kullanıyor, alçıpancılar kullanıyor.
Çatıcılar kullanıyor genelde. Çatı vidasının yanına ekstra olarak kullanıyor.
Evet.
Bu da o su kontrası. Arabanın orijinal fabrikasyon olan su kontrası. İlk başta dekopajla kesiyorduk. Dekopaj yandı. Alevler çıktı. Güneş panelleri şu anlık böyle. Vidaladık ve silikonladık. Şöyle oldu. Bunun detayını gösteririm gene.
Parke çalışması devam.
Evet, parke çalışması bu aşamada. Çok zor ama güzel olacak.
Çekiyor musun? Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Gece mesaisi yapıyoruz babamla. İşte en son şu an anahtarları bağlıyorum. Yaptığım işlem bu. Onun dışında baba şöyle tezgahımızı göster. Ikea'dan tezgah aldık. Onu oturttuk. Ayaklarını yaptık. Bu bizim buradaki koltuğumuzun iskeleti. Ekstra olarak baba sen nerede değişelim? Şöyle emniyet kemerlerini aldık taktık. Bunlar vizeden geçmiyor kemersiz olduğunda, hem de sağlıklı bir yolculuk yapmak amacıyla. Onun dışında şu an yaptığımız ekstra bir işlem var mı baba? Aklına gelen?
Yok.
Yok, şu anlık bu kadar.
Evet.
Ee, bundan sonraki yapacağımız işlemler ocak, evye montajı olacak. Yatak odasına M D F koyacağız. Bu iskeleti toparlayacağız. Onun dışında asıl işlem banyoya geçeceğiz. Banyoda da ufak bir ahşapla kapatmamız gereken yerler var. Ondan sonra neydi? Polyester. Polyesterle komple kapatıp en son epoksi vuracağız. E, bu sefer su geçirgenliği çok az olacak. Yani hatta hiç olmayacak. Onun dışında babam şu çerçevelere vernik vurdu. Daha güzel gözüksün diye. Başka yaptığımız bir işlem. Yani şu anlık yok. İşte şu işlemi yapıyoruz şuradaki. Kablo kanalından şey yaptık böyle. O, o az önceki düştüğün sahneyi de <laughs> koyacağım lütfen bu arada, bilgin olsun. Bir sonraki aşamada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gene ara ara videolarda devam edeceğiz çekmeye.